Arkadaşlar, Maraş'ta çevre ziyaretinde çadırları gezelim dedik. Bir okulun bahçesine girdik. Gördüğümüz manzara piyano cevap yani. Ee, Almanlar burada. İsa sizi seviyor kartları hazırlamışlar. Migros'tan poşetler birkaç tane. Böyle e, az bir şey hemen arka tarafta. Çay veriyorlar, sıcak çay. Çocukları oynatıyorlar. Hiçbir izin belgeleri yok. Hiç kimsenin haberi yok. Burada gelmişler, misyonerlik faaliyetleri yapıyorlar. Allah aşkına buradan size sesleniyorum. Ee, ücreti ücretli öğretmenlerimiz, e, şey kadrosu olmayan çalışmayacak olan görev de olmayanlar burada her şey e, burada para geçmiyor aç kalmazsınız e, her imkan var konaklama imkanları da var Afat'ın çadırları var yardıma geldiğinizi söylerseniz burada sadece e, cephede bile yani şu an bir savaş veriyoruz biz ülkecek Allah aşkına uyanık olalım ne olursunuz vakti olan e, müsait olan, engel olmayanları cepheye davet ediyorum. Maraş'a, Hatay'a bunların sadece burada olduğunu düşünmüyorum. Her yerde olduklarını düşünüyorum. Biz bunları şimdi karşılaştık. Ne olursunuz gelin bu bölgenin size ihtiyacı var. Paketleri de getirin lütfen. Ekmeğimiz var. Ekmeğimiz var. Ekmeğimiz var. Değil misafirler. Tekrar söylüyorum lütfen gelen erzakların hepsini iade etmek üzere getirmenizi istiyorum. Bu bir şekilde. Bu bizim dinimizin kitabıdır dedi. Ne no Kur'an dedi, ne o okuran dedi. Bana kızdı. Sizden ricam Diyanet personel bütün arkadaşlarımızın sahaya inmesini, bu bir sorumluluk, bu bir vebaldir hepimize. Korkmayalım, cesaretli olalım Allah rızası için. Çocuklarımıza, devletimize, imanımıza, dinimize sahip çıkalım. Bize inmezsek onlar geliyorlar. İnanın onlar öyle güzel süslü süslü gelmişler ki erzaklarla... Kolilerin saklarla... içinde miydi hocam? Saklamışlar mı? Hayır bunlar açıktı hocam. Bunda Bunlar çıktı ve durmadan sevgi pıtırcıkları gibiydi. Hep gülüyorlardı, hep tebessüm içindeydiler. Hep çocukları sarıyorlardı. Jandarma araba kurtarmacı yok. Her daim hazırız. Her zaman her yerde. Sen beni indiremezsin Ben merak etme teyzem. Biz geldik diye onları onzuma alıp büyük bir yolun oradan aşağıya dedim. Hep ki benim evlatlarımdır, oğullarımdır, torunlarımdır, kardeşlerim. En son haber.